Nasıl anne?
Çok kötü.
Aman Görkem bu. Numara yapıyordur. Kafalar yine birilerine.
Nilay Allah aşkına nasıl laf o öyle?
Evet Nilay ne diyorsun ben de anlamadım.
Ya anlamayacak ne var? Bir kötünün yedi köye zararı olurmuş. O misal yani.
Aa, Allah korusun.
Tamam saçma sapan konuşmayın. Geliyor kız. Moral verin.
Ya anne Allah aşkına. Fatih evi terk etti. Ne zaman döneceği de belli değil. Bu kızın artık bu inadından vazgeçmesi lazım.
Nasıl geçsin? Bekara koca boşamak kolay tabii.
Hani ablam iki kere boşandı. En iyi o bilir.
Hasbinallah sabah sabah.
Ee, baba biz de yavaştan kalksak mı? Şirkette iş dolu. Fatih de gelir bir ara.
Batı batsın.
Abdullah Bey sus, Allah korusun. Geliyor, gülümseyin.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar kızım.
Kendinizi zorlamanıza gerek yok. İyiyim ben. Fatih bebeğini kaybettiği için kötü hissediyordu. Bunu aldı ama gelecektir bugün.
Aynen öyle.
Görkemciğim, ya dönmezse? Düşündün mü?
O nasıl söz öyle Nursema?
Sorun yok anneciğim. Gelmezse gelene kadar bekleyeceğim. Buradayım. Sizin için de sakıncası yoksa tabii.
Olur mu öyle şey kızım? Sen bizim kızımızsın. Geç.
Sağ ol baba.
Otur.
Bu evde el öpme rekoru gerçekten Görkem'de, yakaladı mı? Bırakmıyor.
Öyle büyütüldüm.
Maşallah sana.